Gecikti.
Genç adam. Biz de evin yolunu bulamazdık böyle.
Kuruntu mu yapıyorum?
Bayağı. Yani Ali kimseden öğrenmese senden şüphelenip öğrenecek.
Ne yapayım? Bütün gün beraberler. Aklım hep onlarda. Bugün evden çıkarken öyle bir baktım ki yüzüne. Sanki bir daha hiç görmeyecekmişim gibi. Bir sarıldım. Sanki kapıdan içeri son kez giriyormuş gibi. Sence bir şey anladı mı?
Anlamadı. Ama biraz daha kuruntu yaparsan anlayacak. Jülide kimse Ali'yi kaybetmek istemiyor. O yüzden kimse konuşmayacak. Yeter, endişelenme artık. Efendim Ela.
Tekin. Ee, Ali bende.
Ne işi var Ali'nin sende?
Ali yanında mı?
Canı sıkkındı gelmiş.
Kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok. Ee, konuşmadı pek. Deşmedim ben de.
Binsin bir taksiye gelsin.
Hiç keyfi yok. Ee, bu gece kalsın. Hem yorgun zaten.
Sen mi dedin kal diye?
Ben söylemedim. Ayrıca de ki ben söyledim. Ne var bunda?
Ela, biz bunları konuşmuştuk.
Ve ben de hayır dedim.
Ela.
Söyle bıraksın Ali'yi.
Kimseyi zorla tuttuğum yok. Kapımı çaldı, buyur ettim. Kalmak istedi, tamam dedim. Haber vermek için aradım sizi. Ali bu gece bende kalıyor.
Ela.
Yolunu yapıyor. Böyle böyle girecek Ali'nin kanına. Hadi.
Ne hadi, nereye?
Ali'yi almaya. Şimdi tavrımızı koymazsak önünü alamayız. Bu gece Ali orada kalmayacak.
Geldim, geldim.
Nerede Ali?
Bir dakika, hayırdır? Nereye? Bak. Ne desen tamam diyorum evinde. Susuyorum ama burası benim evim.
İçerideki de benim oğlum.
Evet, içeride ve uyuyor.
Ela, Ali'yi alıp gideceğiz. Sakin ol.
Çıkın dışarı.
Çıkmıyoruz.
İkiniz de hemen çıkın dışarı.
Oğlumu uyandırıp eve götüreceğim.
Bir dakika, öyle olmaz. Önce bir sakinleş.
Ali içerideyken sakin olamam.
Bu halini açıklayamazsın Ali'ye. Şimdi sakinleşiyoruz. İçeri geçip konuşuyoruz. Olur mu?
Ne olmuş Ali'ye? Niye gelmiş sana?
Konuşmak istemiş.
Bak, bir şey saklıyorsan.
Canı sıkılmış gelmiş. Hocasıyım ben onun. Her derdini anlatır bana. Ben de dinlerim.
Senin derdin ne? Söylesene peşin peşin.
Sen biliyorsun galiba.
Hem de adım gibi.
E, o zaman içine atma, söyle biz de bilelim.
Söylersin döner evine. Niye söylemedin?
Niye?
İşine gelmiyor çünkü.
Hanımlar, biz buraya sakinleşmek için geldik.
Dur, dur. Neymiş işime gelmeyen?
Yaklaşamıyorsun artık. Yalnız kalamıyorsun onunla. Öyle canın istediği zaman giremiyorsun evimize.
Üzülmüş gelmiş çocuk. Git mi diyeyim?
Ne anlattı peki?
Neymiş derdi?
Sorarsın yarın. İsterse anlatır.
Ha, sırdaşsınız yani. Bana anlatamıyor, sana anlatıyor öyle mi?
Belki de.
Bak sen çok ileri gidiyorsun artık.
Baba,
Ali?
ne işiniz var orada?
Oğlum sen yoktun, biz vardık. Çok eski dostumuz. Gelmeyelim mi?
Ya yok tabii. Bir an görünce şaşırıverdim.
Yani sürpriz yapalım dedik.
Anne,
Yani hocan arayıp burada kalsın deyince...
için rahat etmedi.
Alim, yerini yadırgarsın sen. Hem hocana rahatsızlık vermeyelim.
Estağfurullah.
Anlatmak istemezsen anlatmazsın oğlum. Yani boğazına çökecek değiliz.
E hazır biz gelmişken hadi toparlan gidelim.
Eyvallah. Geliyorum hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.